18-24 Mart Yaşlılar Haftası olması dolayısıyla Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz yaşlıları unutmadı. Çakmaklar Mahallesi'nde bulunan İzzet Baysal Huzurevi ve Sümer Mahallesi'nde bulunan Huzurevi'ni ziyaret eden Başkan Yılmaz, yaşlılarla bir araya gelerek sohbet etti. Huzurevinde bulunan bütün yaşlıların tek tek ellerini öpen Başkan Yılmaz, onlara küçük de olsa bir hediye vererek gönüllerini aldı. Yaşlıların sadece önemli günlerde değil, her zaman hatırlanması gerektiğini belirten Başkan Alaaddin Yılmaz şunları kaydetti.
Tabii hepimiz artık belli bir yaşa doğru geliyoruz. Burada mekan olarak arazi var. Onun üzerinde daha rahat kalınabilecek çalışmayı nasıl yapabiliriz diye istişare ettik. Önümüzdeki süreçte yaşlarımızın çok daha rahat edebilecekleri imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Yaşlılar Köyü diye bir çalışma içindeyiz. Yıllardır devam eden bir çalışma. O çalışmada da işte artık projeler belli bir noktaya geldi. Herkesin kendi yeri olacak, kendi bahçesi olacak, kendisi misafir çağırabilecek. Yani yaşam alanı olacak bir noktada. Böyle mekanlara sahip olmak, daha iyilerini yapmak, hükümet bu konuda çok gayretli. Tabii hükümetin gayreti de sizler sayesinde oluyor. Sizler olmasanız böyle gayretli hükümetler iş başına gelmez. Sizlerin dualarınıza ihtiyacımız var. Önümüz hep daha aydınlık olacak, daha iyi olacak. Niye? Devletin imkanları arttıkça sizlere düşen, sizlere destek verilen mekanlar da, hizmet edenler de daha artacak. Yaşlılığımızı huzur içine geçireceğimiz günler olsun istiyorum. Bu konuda biz de emrinizdeyiz her konuda. Ama yaşadığımız her günden zevk almasını bilelim. Duanızı da eksik etmeyin diyorum.
Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz'a ziyaretlerinde AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Bestami Erkoç, Bolu Belediye Meclis Üyesi Arzu Aydın'la Necip Çarıkçı eşlik etti.
Böyle bir yerdeyiz. Devlet hepimize kucak açmış durumda. İnşallah bir aile yuvası içerisinde inşallah çok daha iyiye doğru hep beraber gideceğiz.
Şöyle başkanım onu bir çekelim.